Bu fotoğraf Josef Koudelka'nın 21 Ağustos 1968'de Sovyet tanklarının Prag'a girmesinden hemen önce Wenceslas Meydanı'nda çektiği ikonik kare. Saat tam 12'yi çeyrek geçiyor. Koudelka kolundaki saati kameranın önüne kaldırırken yalnızca kişisel bir zamanı değil, tarihin kırılma anını da kadraja hapsetti. Prag Baharı'nın umutla başlayan özgürlük hareketi o gün Sovyet işgaliyle son buldu. Kareye baktığımızda önde insanın eli ve saati, arkada ise bomboş bir meydan ve yaklaşan felaketin sessizliği. Bu karşıtlık neredeyse sinematik bir etki yaratıyor. Bir film sahnesi izler gibi atmosferin içinde zamanın ağırlaştığını hissediyorsunuz. Ön plandaki saat bireyin kişisel zamanını işaret ederken arka plandaki boş sokaklar toplumsal zamanı temsil ediyor. Siyah beyazın sert kontrastları belgesel sinemada gördüğümüz çıplak gerçekçilik duygusunu açık açık yansıtıyor. Sanki Antonioni'nin filmindeki boşluk ya da Tarkovski'nin zamanı donduran sahneleri gibi. Fakat burada kurgu değil, tarihin ta kendisi var. Bir insanın bileğinde duran sade bir saat koca bir halkın kaderine tanıklık ediyor. Tankların gürültüsünden çok daha sessiz ama çok daha güçlü bir yankı bırakıyor. Koudelka'nın bu basit ama derin jesti bireysel ve toplumsal olanı aynı karede buluşturuyor. İşte tam da burada fotoğrafçılığın önemi ortaya çıkıyor. Tek bir kare, yalnızca bir anı değil, bir halkın hafızasını, bir dönemin ruhunu, bir çağın kırılma noktasını ölümsüzleştiriyor. Fotoğraf yalnızca görmek değil, tarihe karşı bir hafıza direnişini kurmaktır.